Gençler merhabalar. Üveys Hoca sorular serisinde AYT kimyadan bir organik kimya kaynama noktası sıralamasıyla ilgili bir soru. Şimdi arkadaşlar soruyu özellikle niye yazdım? Burada bazı ince yerleri ve bilmeyenler için de pratiğimizi tekrar etmek için. Şimdi arkadaşlar birinci bileşiğe baktığımızda dikkat ederseniz bakın burada bir etil yapısı var. Burada bir metil yapısı var. Birinci bileşik için konuşuyorum. Şöyle bir altına da yazalım. Evet, yani her ikisi de alkil gruptur. Yani dikkat ederseniz R1, O, R2 tarzında bir yapıya sahip. Hemen bunun eter olduğunu söylüyoruz. Eterlerin kalıbı neydi? R, O, R kalıbıydı arkadaşlar. Birinci bileşiğimiz etermiş. Şimdi ikinci ve üçüncü bileşiğe dikkat ederseniz arkadaşlar OH grupları 2 ve 3'e bağlanmış. O zaman bunların öncelikle alkol olduğunu söyleyeceğiz. Bu bir. Peki bu alkollerin kaynama noktalarını nasıl kıyaslıyoruz arkadaşlar? Öncelikle OH grubu bağlı olduğu karbonda 2 hidrojen taşıyorsa biz buna ne demiştik? Primer alkol. OH grubunun bağlı olduğu karbonda bir hidrojen varsa arkadaşlar biz buna ne diyorduk? Sekonder alkol. Arkadaşlar dikkat ederseniz hidrojen sayısı azaldıkça, yani karbona takılan hidrojen sayısı azaldıkça buna bağlı olan alkil grupların sayısı artar. Yani dallanma artar. Dallanma artarsa kaynama noktası düşerdi. Alkanlarda da böyleydi. Yüzey ne kadar geniş olursa dallanma olmadan kaynama o kadar yüksek olurdu. Demek ki primer alkollerin kaynama noktası sekonder alkollerden yüksektir yorumunu da kendimiz çıkartabiliriz arkadaşlar. Peki biz bunu eterle nasıl kıyaslıyorduk? Pratiğimizi hemen tekrar yazıyorum. Bakın, kardeşim olursan onbaşı itle değil erle anlaş. Burada da karboksilik asit number 1'dır arkadaşlar. Daha sonra bakın Alkolün olü, on, keton, it, aldehit, er, eter, an, alkan falan. Alkan, alkenler anlar arkadaşlar. Yani dikkat ederseniz karboksilik asitler 1 numara, alkoller 2 numara. Zaten burada alkol yapıları var. Eter bakın diplerde geziyor. Yani alkollerin kaynama noktası eterlerden yüksek olmuş oldu. Şimdi primer alkolümüz hangisiydi? Üçüncü bileşikti. Kaynama noktası en yüksek 3 olacak. İkinci bileşiğimiz sekonder alkol olduğu için 2 olacak. Birinci bileşiğimiz bir eter olduğu için alkollerin kaynama noktası eterlerden yüksektir. Sıralamayı bu şekilde yapıyoruz. Bakın burada şunu da sorabilir. Her zaman söylüyorum. Şu ilk ikisi arkadaşlar karboksilik asitler ve alkoller. Bunlar molekülleri arasında hidrojen bağı taşıdığı için kaynama noktaları yüksektir. Pratiği bir daha söylüyorum. Bilmeyenler hemen yazsın. Kardeşim olursan onbaşı itle değil erle anlaş. Karboksilik asit, alkol, keton, aldehit, eter ve alkanlar. Bu şekilde kaynama noktası ile ilgili bir güzel soru yazdığımızı düşünüyorum. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur. Daha sonraki Üveys Hoca sorular serisinde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.